Merhaba. Böyle güzel bir gün batımından herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Yakalamışken böyle bir manzarayı sizlerle de paylaşmak istedim. 1-2 dakika şöyle manzaranın tadını çıkaralım. Bugün bayramın ilk günü. Tabi bayramlaşmalar vesaire eskisi gibi olamıyor yasaklardan dolayı. Şu yasakların bitmesini bir an önce temenni ediyoruz. Pazartesi günü inşallah normalleşmeye döneceğiz. Bugün de hava çok güzeldi şansımıza. Teşekkürler hacı, senin de bayram mübarek olsun. Böyle bir iki dakika sizlere gün batımını göstermek istedim. Çok hoşuma giden bir manzaraydı. Ay da yavaş yavaş kendini gösteriyor. Sağda gördüğünüz Giresun Adası arkadaşlar. Karadeniz'in tek adası oluyor. Karşıda gördüğünüz yerde Giresun merkez. Teşekkürler hacı. Burası bizim evimizin olduğu yer. Böyle burada müstakil bir evimiz var. Onun üst katındayım şu an. Gün batımı manzarasını sizlere göstereyim dedim. Bugün çok güzel bir gündü. Öğleden sonra sıcaklıklar arttı. Bu şekilde evde kaldık işte. Öğleden sonra da güneş kendi yüzünü gösterdi. Gün batımı da böyle hoş bir manzara oldu. Bu şekilde arkadaşlar bayramı geçireceğiz biz de. 3 günümüz daha var. 3 gün ne yapacağız bilmiyoruz işte, böyle evin içinde gün geçireceğiz, vakit geçireceğiz. Yarın saat 7'de bir video atacağım. Arefe günü ve ondan önceki günün arkadaşlar şantiyede neler yaptığıma dair böyle biraz yarı vlog tarzında, biraz asmolen döşeme ile ilgili, onun haricinde mimari projeyi sizlere biraz anlatacağım. 3-4 dakika bir daireyi sizlere göstereceğim. Bu tarz yaklaşık 11-12 dakikalık bir videomuz olacak. Yarın 7'de paylaşacağım. Ondan sonra maliyet videolarına girmeyi düşünüyorum. İnşallah yavaş yavaş hazırlık yapacağım. Çünkü videolar artık kısıtlandı. Kanalı da bir gözden geçirmem gerekiyor. Yeni oynatma listeleri hazırlayacağım. Çünkü eski videolara birçok arkadaş ulaşamıyor. Kaba işler, ince işler olsun, sıhhi tesisat olsun, elektrik tesisatı olsun. Bunların oynatma listelerini farklı farklı hazırlayacağım ve bu videoları kategorize edip hepsini kendi klasörün içine koymayı hedefliyorum. Dediğim gibi eski videolara çünkü birçok arkadaş ulaşamıyor.
Yok hacı, 10 dairelik projede bir sorun yok. O Allah izin verirse pazartesi günü, yani bayramdan sonra arkadaşımız hafriyata başlayacak. Onunla ilgili bütün aşamaları, teknik detayları sizlere göstereceğim. O şantiyede şöyle bir şey yapacağım ama işçilik vesaire bunları çok göstermeyeceğim, anlatmayacağım. Çünkü hem bir başkasının şantiyesi hem de karışmak istemiyorum. Daha çok maliyet üzerinden yürüyeceğim. Mesela adamın orada her katta çift dairesi var. 2+1 daireleri. Metrekaresine bakacağız. Projesini ondan isteyeceğim. Gerekirse DWG AutoCAD halinde dijital halini isteyeceğim projenin. Bunun üzerinden kaç ton demir gitti? Arkadaşımıza soracağız. İrsaliyelerine bakarız gerekirse. Daha sonra tabliyesi zaten plak kiriş, asmolen değil. Kaç metreküp betonu gitti? Bu tarz şeklinde sanırsam 5 katlıydı oranın da imar planı, yanlış hatırlamıyorsam. İşte maliyetini, kaba inşaatını çıkaracağız. Yani oraya bayağı bir sık uğrayacağım gibime geliyor. Herhalde bir sene boyunca bayağı bir gider gelirim oraya. Görselde arkadaşım fotoğraf çekse daha iyi olur. Video iyi olur şefim, video değil de. Yok, ben şeylerini yapacağım hacı. Ben fotoğraflarını çekeceğim. Şu an çalıştığım şantiyeye 150 metre 200 metre uzaklıkta yeni başlayacak şantiye. Diyorum ya, ben gerekirse böyle gün gün aşama aşama hep fotoğraf çekeceğim. Onları slide halinde o şekilde biz konuşma yaparak arka plana mikrofondan ses ekleyerek ya da irsaliyelerin, giden demirlerin, pardon gelen demirlerin, giden betonların onları ekleyeceğim. O şekilde videolar yapmayı planlıyorum ama bunlar hep zaman isteyen şeyler. Temelden başlarız. Belki üzerine bir tabliye falan gideriz. Bu şekilde yani uzun bir süreç olduğu için arkadaşlar bir anda böyle bir videoyu çıkaramayacağım haliyle. İnşallah bu seriyle kanal patlar. Kanalın patlaması çok önemli değil hacı. Şu an yaklaşık 7000 abonemiz var. Yani sağlam gidelim, yavaş yavaş gidelim. Olabildiğince doğru bilgilerle gidelim. Kanalın patlaması pek bir önemli değil. Olursa olur, olmazsa olmaz. Çünkü biz bu kanaldan ekmek kazanmıyoruz. Kanalla maaş almıyoruz, etmiyoruz. Para da çekmiyorum zaten. Kanal para kazanmaya açık ama para çekemiyorum bu vergi olayları falan onun yüzünden. Para çekmediğim için kanalla ilgili pek bir şey yok. Böyle arkadaş dost biriktirmeye çalışıyorum işte. Ya da yarın öbür gün belki bu işten çıkarım, ayrılırım. Öyle demeyeyim de yani bu işin belki biter sonlandırırım. Bundan sonra belki şantiye şefliği yapmam. İş alırım. Kaba işler, ince işler, tamirat, tadilat. Tanıdığımız ustalar oluyor, çevremiz oluyor. Belki bu tarz işlere gireriz. Ondan dolayı yani kanalın şu an öyle çok bir büyümesi etmesi veya büyümemesi beni ne sevindiriyor ne üzüyor. Yavaş yavaş gidiyoruz. Yaklaşık 7000 arkadaşımız var.
Danışmanlık yapmış oluyorsunuz. Bunun bir bedeli olması lazım. Ya olabildiğince ben insanlara yardım etmeye çalışıyorum. Ben her şeyi dört dörtlük bilmiyorum ama şantiyede gördüğüm, yaşadığım olayları anlatıyorum. Yani şöyle şöyle olursa daha iyi olur şeklinde bedeli henüz öyle bir bedel falan o işlere girmiyorum. Yani yapmıyorum. İnsanlara olabildiğince doğru bilgiler vermeye çalışıyoruz. Yardımlaşmaya çalışıyoruz. Şu anda gerçekten manzara çok efsane oldu. Ama canlı yayında olduğumuz için sizler bu videoyu maksimum 720 pikselde izleyebileceksiniz. Ben de video falan çekmedim. Belki bu canlı yayın bittikten sonra video çekerim. Bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir gün batımı olmuştu. Köpekler de havlıyor. Sizlere bunu paylaşmak istedim, göstermek istedim. Burası Giresun. Videonun başında söylemiştim. Videonun sonuna geliyoruz. Yine söyleyeyim. Giresun burası. Solda gördüğünüz ışıklı yol arkadaşlar. Buralar Giresun merkez. En arkada bir tane ışığı yanıp sönen tepe var. Orası arkadaşlar Dikmen Tepe diye geçiyor bildiğim kadarıyla. Onun önündeki tepe de Gedikkaya diye geçiyor Giresun'da. Sağdaki de arkadaşlar Karadeniz'in tek adası Giresun Adası'dır. Yarın öbür gün bir yerde karşınıza çıkar eder. Gereksiz bir bilgi olsa da Karadeniz'deki tek ada Giresun Adası'dır. Canlı yayını kapatıyorum arkadaşlar. Sizlere böyle güzel bir görsel sunmak istedim. Göstermek istedim daha doğrusu. Sizlerle paylaşmak istedim. Tekrardan hepinizin bayramı mübarek olsun. Hepinize hayırlı bayramlar. Allah bizleri daha nice bayramlara çıkarsın inşallah. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bugün de böyle bir video yapalım, canlı yayın yapalım istedim. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.